Merhaba, ben Yeşim Banu Aykan, profesyonel enerji terapisti ve bilinçaltı uzmanıyım. 2007'den bu yana danışanlarıma problemlerinden özgürleşip hedeflerine ulaşmaları, huzurlu, sağlıklı, başarılı bir hayat yaşamaları için regresyon ve kullandığım diğer yöntemler ile yardımcı oluyorum. Hemen her birimizin hayatında bir takım beklentileri, hedefleri ve amaçları vardır. Ve biliriz ki bu hedeflere ulaşabilmemiz için bir takım eylemlerde bulunup harekete geçmemiz gerekir. Hedefimiz herhangi bir şey olabilir. Kilo vermek, sigarayı bırakmak, sağlıklı bir hayat yaşamak, sağlıklı ilişkiler kurmak, iyi bir konuşmacı olmak, stresle başa çıkmak, başarılı bir yönetici olmak, geçmişte yaşadığımız travmatik ve korku dolu olaylardan özgürleşmek, fiziksel ve ruhsal sağlığımıza kavuşmak gibi herhangi bir şey olabilir hedefimiz. Hedeflediğimiz şeye ya da şeylere ulaşamamamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi bilinçaltımızdaki sabit fikirler, inançlar ve korkulardır. Çoğu kez bizi engelleyen şeyin tam olarak ne olduğunu bilmeyiz. Hangi korku, hangi sabit fikir, geçmişten gelen hangi travmatik olaydan dolayı bugün ilerleyemiyoruz tam olarak bilmeyiz. Bazen de bizi engelleyen şeyin ne olduğunu, hangi korkudan kaynaklandığını bilir, onu nasıl özgürleştireceğimizi, ondan nasıl kurtulacağımızı bilmeyiz. Sabitleşmiş fikirlerin ve inançların ve bizi engelleyen korkuların ne olduğunu bulup onları dönüştürmediğimiz sürece hedeflerimize ulaşmamız, huzurlu, başarılı, özgür bir hayat yaşamamız neredeyse imkansızlaşır. Regresyon ve kullandığım diğer yöntemler hedefiniz ile aranızdaki engelleri kaldıran, korkularınızı dönüştüren çok güçlü, güvenli, hızlı ve kalıcı bir sistemdir. Seanslarda belli bir bilinç seviyesine götürülür. Orada sizi gerçekten neyin engellediğini, gerçek korkunuzun kaynağını bulur ve kalıcı bir şekilde dönüştürürsünüz. Böylece hedeflerinize ulaşmak için yapmanız gerekenleri doğallıkla yapar, kendiliğinden harekete geçersiniz. Regresyon ve kullandığım diğer yöntemler kendi hayatımda ve danışanlarımın hayatında çok büyük bir dönüşüm sağladı. Korkular, travmalar, engeller bazen bir seansta, bazen de birkaç seansta tamamen ortadan kalktılar. Siz de hedeflediğiniz hayata ulaşmak, özgür, huzurlu, başarılı olmak istiyorsanız, travmalarınızdan arınıp özgür bir hayat yaşamak istiyorsanız size de yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.